Kanalıma hoş geldiniz. Ocak ayı neden bu kadar kritik? Ocak ayı, gökyüzünde yapı kuran, düzenleyen ve kalıcılaştıran bir enerjiyle açılıyor. Güneşin yılın bu döneminde izlediği yol, ışığın yavaş yavaş artışını sembolize ederken, bu artış bilinç, irade ve maddi dünya ile doğrudan ilişkilidir. Astronomik olarak gündüzlerin uzaması, psikolojik ve biyolojik ritmimizde yeniden inşa sinyalini güçlendirir. Astrolojik açıdan ise toprak ve sabit niteliklerin aktive olması, paranın, emeğin ve somut sonuçların hızlanmasına zemin hazırlar. Bu ayda para tesadüf gibi değil, hak edişin karşılığı olarak gelir. Hayaller planla buluşur. Plan eyleme, eylem refaha dönüşür. Ocak ayı, zamanın yön değiştirdiği nokta. Ocak ayı, astrolojide yalnızca bir başlangıç değildir. Bu ay, Satürn temalı bir zaman kapısıdır. Satürn, karma, sorumluluk, yapı ve sonuç gezegenidir. Astronomik olarak gündüzlerin uzamaya başlaması, insan biyolojisinde melatonin kortizol dengesini değiştirir. Bu değişim, psikolojik olarak eyleme geçme dürtüsünü artırır. Astrolojik düzlemde Güneşin Oğlak kuşağındaki seyri, toprak elementi vurgusu, kardinal enerji aktivasyonu. Şunu söyler: artık bekleme dönemi bitti, inşa dönemi başladı. Bu ay hayaller soyut olmaktan çıkar, hedefe dönüşür. Hedef eyleme bağlanır. Kozmik mekanik, para neden Ocak'ta hızlanır? Astrolojide para, ikinci ev, kişisel kazanç. Sekizinci ev, ortak kaynaklar, destekler. 10. ev, kariyer, statü. Jüpiter Venüs ile ilişkilidir. Ocak ayında Satürn, hak ediş ilkesini çalıştırır. Jüpiter, büyütme alanlarını görünür kılar. Venüs, değerin fark edilmesini sağlar. Bu nedenle gelen para, ani ama kalıcıdır. Rahatlatıcıdır. Düzen kurdurur. Bu ayın ana bilinci şudur: Para artık sınav değil, sonuçtur. Kadersi kavşak, beş burcu ayıran ne? Bu beş burç: Koç, Oğlak, Boğa, Aslan, Balık, ortak bir noktada birleşir. Karmik döngü tamamlanması. Bu burçlar uzun süredir sabır göstermiş, kendinden ödün vermiş, sistemin yükünü taşımıştır. Ocak ayı bu nedenle karmik ödül zamanıdır. Ben şimdi fark ediyorum. Hayat bana karşı değil, benimle birlikte hareket ediyor. Zamanla savaşmayı bırakıyorum. Çünkü artık biliyorum ki Doğru zamanda, doğru bilinçle hareket ettiğimde kapılar kendiliğinden açılıyor. Para benim düşmanım değil. Para, emeğimin, farkındalığımın ve içsel dönüşümümün doğal sonucudur. Ben bolluğu zorla çekmiyorum. Ben bolluğa izin veriyorum. Geçmişte beni sınırlayan düşünceleri şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Yeterince yok inancını bırakıyorum. Hak etmiyorum korkusunu bırakıyorum. Kaybederim endişesini bırakıyorum. Onların yerine şunu seçiyorum. Ben değerliyim. Ben destekleniyorum. Benim için doğru olan bana kolaylıkla geliyor. Zihnim artık tehdit aramıyor. Zihnim artık fırsatları görüyor. Sinir sistemim güvende. Bedenim sakin. Kararlarım net. Para kazanmak benim için stres değil, doğal bir akış. Ben acele etmiyorum. Ben korkuyla tutunmuyorum. Ben onay beklemiyorum. Ben aşırı kontrol etmiyorum. Ben suçluluk duymuyorum. Çünkü artık şunu biliyorum. Almak, başkasını eksiltmez. Kazanmak, beni kötü yapmaz. Rahatlamak, tembellik değildir. Evrenin ritmiyle uyumlanıyorum. Zorlamadan, baskı kurmadan, acele etmeden. Güneş nasıl her gün doğuyorsa, bolluk da benim hayatıma doğal bir döngüyle giriyor. Ben doğru yerdeyim. Ben doğru zamandayım. Ben doğru bilinçteyim. Hayalleriniz gerçekleşecek. Ocak ayında her şey değişecek. 5 burç için para koşa koşa geliyor. Ocak ayı, insan zihni açısından nöropsikolojik olarak en güçlü yeniden yapılanma dönemidir. Bilimsel çalışmalara göre yılın ilk ayı, beynin gelecek algısını en açık şekilde güncellediği zamandır. Yeni yıl algısı, beyinde dopamin salınımını artırır. Umut hissi, risk algısını dengeler. Zamanın yeniden başladığı düşüncesi eski korku kalıplarını zayıflatır. Astronomik gerçek. Güneş ışığının dünyaya düşme açısı değişir. Manyetik alan farklılaşır. İnsan sinir sistemi bu değişimi içsel dürtü artışı olarak algılar. Sonuç: para ile ilgili bilinçaltı blokajlar daha kolay çözülür. Ve özellikle 5 burç için Ocak ayı şunu söyler. Artık hayatta kalma değil, refah bilinci devreye giriyor. Koç burcu. Koçun dinamiği. Koç burcu beyninde temel dürtü hızdır. Nöropsikolojik olarak koç tipi zihin, bekleme durumunu tehlike olarak algılar. Ocak ayında Mars'ın konumu, koçun dürtüselliğini azaltır. Karar gücünü netleştirir. Koçun para ile ilişkisi genellikle ya şimdi ya hiç. Kaybetme korkusunu gizleyen cesaret. Sabırsızlıkla karışık özgüven. Ocak ayında koç şunu fark eder. Hızlı olmak zorunda değilim. Doğru olmak yeterli.
Bu farkındalık finansal hataları azaltır, kazancı artırır. Para on refah, ani teklifler, cesaret isteyen kazançlar, kısa sürede sonuç veren girişimler. Bilimsel olarak risk algısı dengelendiği için kazanç ihtimali artar. Durursam kaybederim. Yeni bilinç. Doğru anda hareket edersem kazanırım. Ocak ayı Koç'a der ki, artık savaşçı değil, lider olarak kazanıyorsun. Boğa burcu. Boğa burcu için para, yalnızca maddi değil, duygusal güvenliktir. Psikolojide bu, maddi bağlanma olarak tanımlanır. Boğanın bilinçaltı korkusu. Kaybedersem toparlayamam. Bu korku boğayı tutucu, değişime kapalı yapabilir. Ocak ayında Venüs etkisiyle güven duygusu içten gelir. Para tutmak yerine akmasına izin verme öğrenilir. Para on refah, gecikmiş paralar, maddi rahatlama, kalıcı kazançlar. Bilimsel açıdan stres azaldıkça finansal karar kalitesi yükselir. Bolluk geçici değil, sürdürülebilir. Ocak ayı boğaya fısıldar. Güven artık dış koşullarda değil, içinde. Aslan Burcu. Görülme ihtiyacı. Aslan Burcu'nun psikolojik çekirdeği onaylanma ihtiyacıdır. Nörobilimde bu, sosyal takdir dopamini ile açıklanır. Aslanın para blokajı. Onay gelmezse geri çekilmek. Kendini küçültmek. Ocak ayında güneş etkisi. Öz değeri güçlendirir. Dış onaya bağımlılığı azaltır. Para, kariyer, terfi, zam, değeri artan projeler. Çünkü aslan artık kendini saklamaz. Bilinç dönüşümü. Değerimi kanıtlamak zorunda değilim. Ocak ayı aslana net konuşur. Işığını saklama, refah orada. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu'nda temel psikolojik ihtiyaç kontroldür. Kontrol, güven duygusu. Oğlak'ın bilinçaltı cümlesi. Rahatlarsam her şey dağılır. Ocak ayında Satürn aşırı kontrolü yumuşatır. Güven hissini içselleştirir. Para statü. Hak edilmiş kazanç. Kalıcı güç. Statü artışı. Bilimsel olarak güven arttıkça uzun vadeli başarı gelir. Bilinç dönüşümü. Her şeyi ben taşımak zorunda değilim. Ocak ayı Oğlağa der ki, yük taşımayı bırak, gücü yönet. Balık Burcu. Balık burcunun psikolojik zorluğu sınır koyamamaktır. Bu da para konusunda suçluluk yaratır. Balıkın bilinçaltı. Alırsam başkasını eksiltirim.
Ocak ayında Neptün etkisi. Suçluluk duygusunu çözer. Alma, verme dengesini öğretir. Para, akış. Beklenmedik kazanç. Huzurla gelen para. Manevi tatmin, maddi rahatlama. Almak bencillik değil, dengedir. Ocak ayı balıka fısıldar. Akış seni cezalandırmaz, besler. Zihin değiştiğinde sonuç değişir. Zamanlama doğruysa kapılar açılır. İzin verdiğinde alırsın. Bu beş burç için Ocak ayı. Hayallerin gerçekleştiği değil, onları almaya hazır olunan zamandır. Şimdi niyet ediyorum. Kalbimden geçen dileklerin benim için hayırlı olan şekliyle hayatıma akmasına izin veriyorum. Emeğimin karşılığını adaletle almayı, kazandıklarımı huzurla taşımayı, sahip olduklarımı korkuyla değil, şükürle tutmayı diliyorum. Bana gelen her kazancın, beni yormadan, beni benden uzaklaştırmadan, beni başkalarından koparmadan, hayatıma yerleşmesini niyet ediyorum. Eğer hayatımda kapanması gereken kapılar varsa, onlar sevgiyle kapansın. Eğer açılması gereken yollar varsa, onlar kolaylıkla açılsın. Ben artık şunu seçiyorum. Refah içinde huzuru, huzur içinde şükrü, şükür içinde bereketi. Bugün burada, bu anda şunu kabul ediyorum. Hayallerim ulaşılmaz değil. Sadece zamanı gelmişti. Ve şimdi ben almaya hazırım.